Öcalan'ın şartları, Matruşka bebeği taktikleri. Şartlar yerine gelirse silah bırakma çağrısı yapabilirim. Silah bırakma çağrısı yaparsam da teorik olarak da pratik olarak da buna müktedirim diyen bir söylemi söz konusu Öcalan'ın ve buradan kestirme sonuçlar çıkaranlar Öcalan silah bırakma çağrısını yapmaya hazır yorum almaktadır. Oysa şartlar kelimesi tam matruşka bebekleri gibi içinden taktiksel olarak birbiri içinden çıkan bir taktik süresi ortaya çıkacaktır. Öcalan geçmişte Stalinist bir tekst olan strateji ve taktiklerin eğitiminden geçmiş ve bu anlamda da her stratejik hedefe giderken taktiklerin ve taktiklerin stratejinin değişmesiyle taktiklerin değişmesi, taktik içinde taktiğin gelişmesi, bu anlamda Leninist bir söylemle de somut koşulların somut analizi kavramlarıyla düşünce pratiğine giren bir pratik söz konusudur. Bunu AKP veya MHP kültüründe anlamaları mümkün değildir. Daha önceki açılımda Öcalan Türkiye'yi terk edin dediği zaman bütün bizim AKP ve kuşağındaki yorumcular Öcalan silahları Türkiye'yi terk ediyor derken silahlara veda başlıkları attılar. Oysa ben o dönemde şunu yazmıştım. Silahlara veda mı, metropollerde toplu ayaklanma mı? Aslında Öcalan'ın taktik içe taktik kavramlarında baktığım zaman PKK da bu taktiği anlayamamış olduğu noktada size Anadolu'yu Türkiye'den çıkın ama Suriye'ye gidin. Orada yüz binleri oluşturun diye Milliyet'teki röportajda Sırrı Süreyya Önder'e vurguladığı ifadede arkasından Suriye'de bir ordulaşmayı düşünen bir taktik sürdürüyordu. Ama Türkiye'de bu silahları Öcalan Türkiye'yi PKK Türkiye terk ediyor diye baktılar ve Türkiye terk eden birlikleri PKK'lıları neredeyse ordu dokunmayacaksınız diye emir verilerek selamla gönderilmişlerdi. Ama o zaman Öcalan Suriye'de yeni bir merkezin oluşturulacağı ve stratejinin yeni merkezi Suriye olduğunu vurgulayan bir taktiğe sahipti. Ama bizim yorumcular Öcalan PKK Türkiye terk etsin dedi diye alkışlıyorlardı. Oysa ben bu taktikleri bildiğim için vurguladığım nokta silahlara veda değil, hudut bölgelerindeki kentsel metropollerde toplu ayaklanma, diğer pratik anlamıyla Kamışlı karşısında, Nusaybin'de ki şehir ayaklanmalarının örgütleneceğini vurgulamıştım. Henüz daha bu ortaya çıkmamışken. Çünkü strateji ve taktik en basit haliyle Stalinist yaklaşıma baktığında bir çekilme aslında yeni bir saldırı için yapılan bir süreçtir. Öcalan'ın çekilin derken aslında Suriye üzerinde ki bir egemenleşmeden sonra Suriye hududundan tünellerle Türkiye'ye girerek burada ayaklanmayı yönetmeye Nusaybin'de ki ayaklanmayı yönetmenin taktiğini geliştirmiştir. Bu anlamda Öcalan'ın bugünkü şartlar dediği kelimeyi oturup bütün bu taktikler ve stratejiler ışığında görmemiz gerekir. Suriye'de bir merkezleşme olacağı ortaya çıktığı noktada Öcalan'ı okuyarak Suriye'ye gidin, 100 bin kişi Suriye'ye gidin dediği, ben size silahları bırakın demiyorum, gidin Türkiye terk edin, Suriye'ye gidin derken aslında Suriye'deki yeni bir stratejik merkezin oluşacağını, yeni bir coğrafi merkezin oluşacağını görerek yazdığım yazı Türk solunda Türkiye'de ulusalcı tavır Suriye derinliklere doğru girmektir. Yoksa bu bölgede çöl üzerinde yeni kandiller oluşacaktır vurgulamasını yapmıştım. Ve bu vurgulamada henüz daha orada PKK üslerini oluşturmamıştı. Ve buna karşılık benim bu yazım Üşümezsoy Erdoğan'a O Erdoğan göreve manşetleriyle eleştirmişlerdi. Hem sol portal hem de Aydınlık. Oysa o dönemdeki bu analizim Öcalan'ın Suriye'ye geçin tezine karşılık tezinin karşı taktik olarak cevabıydı. 2012 yılında yazdığım o yazıdan günümüze gelirsek, günümüzde seçimlerden, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden evvel yazdığım bir yazıda Hüdapar'la işbirliği HDP ile ittifakın ilk adımıdır. Diğer bir yazımda ise AKP'nin yeni anayasa taktiği, diğer taraftan AKP ile HDP arasındaki işbirliğinin ilk vurgulayan bu yazılar döneminde bu konuyu kimse anlamadığı gibi bizzat AKP'liler bu yazılarıma tepki göstermişti. Daha sonra seçimlerde, yerel seçimlerde Demirtaş'ın eşinin aday gösterilmesine karşı çıkan Demlerin onun yerine Demirtaş'ın eşini aday göstermeyerek aslında HDP ile DEM arasındaki çelişkiyi vurguladıktan sonra DEM'in Kandil ve Avrupa eksenli bir politika güttüğünü, DEM'in yeni kadroları, eski kadroları ise Selahattin temelindeki bir HDP'yi oluşturduğunu vurgulamıştım. Ve o dönemde Öcalan'ın yaşlı olduğunu ve izole olduğunu vurgulayan yazarlar aslında Öcalan'ı övmek değil, Selahattin'i esas almak doğrultusunda politikalar giderken Selahattin de Kılıçdaroğlu'yla birlikte olacağı tezini dayanmaktaydılar. Oysa o konuda da ben vurguladım. Selahattin Kılıçdaroğlu'yla değil, CHP ile değil, AKP ile bir politika sürdürebilir diye altını vurguladım, yazıları yazmıştım. Bu yazıların temelinde bugünkü politikamızı 2 yıl evvelden birebir bugünkü olguları belki de Yılmaz Özdil'in vurguladığı gibi bu yazıları okuyunca hocam ben sana boşuna kahin demedim diyerek deprem konusunda kahinliğimin politik yazılara da aktığını vurgulamıştı. Açılım sürecinde klasikleşmiş herkes şimdi Öcalan'ın şartları deyince yerel yönetimler özellik şartı, yerel özgüvenlik şartları, yerel bölgelerde öz savunma güçleri ve gelirini ve doğal kaynaklarına sahip olma şartları, ana dilde eğitim şartları gibi kavramlar öne çıkarılacağı düşünülmektedir. Oysa Öcalan'ın o dönemde savunduğu aslında ana eksen olmayan bu şartlar daha sonra anlamını farklı bir noktaya gelmiştir. Örnek verirken Öcalan Habermas'tan etkilenerek anayasalarda, hukuksal metinlerde etnik ve dinsel kavramlar olmaz. O yüzden anayasaya Kürt kavramını yazdırmakla uğraşmayın diye Altan Tan'a direktif vererek anayasa maddesi yazılımında etnisite ve dinsellikten uzaklaşmayı savunduğu noktada farklı bir çizgiye gelmişti. Bunun dışında kanton kavramı KCK'nın komünler kavramı yerine geçmiş ve bu bölgede Kürt egemenliğinin nüfus etkinliği olmadığı yerde demokratik ulus kavramını geliştirerek buradan kanton kavramına geçmiştir. Ama kanton kavramı ilk kullanan ben Kelebek Operasyonu olarak Sedat Peker'e yapılan operasyonu Kürt mafyasının Kürt burjuvasine dönüştürme operasyonudur. Ve burada Kürt burjuvası yaratma operasyonudur. İstanbul'dan başlayıp Antakya'ya kadar tüm kıyılardaki yazlık yerlerin Kürt gruplarının eline geçerek bir Kürt burjuvası yaratma politikası vardır ve bu noktada da Kürt yoğunluğunun, nüfus yoğunluğunun olduğu kesimlerde ise kantonların resmi olarak programa girerek İsviçre modelinde belediyelerde ve yerel yönetimlerde yer almasını savunduğunu ileri süren tez yapmıştım. Bunun da temelinde böl yönet tezinin yanlış olduğunu, artık İzadi'nin vurguladığı ver kurtul, yani Doğu Anadolu'yu ver kurtul tezinin yanlış olduğunu, çünkü Kürt nüfusunun en büyük kesiminin batı şehirlerinde bulunduğu için Mersin'den İstanbul'a kadar giden kıyı şehirlerinde Kürt nüfusunun bulunması, o zaman yeni bir strateji olarak ve hatta değişik taktiklerle demokratik lig Kürt burjuvazisini aynı Karadenizli burjuvaziye veya Kayserili burjuvaziye gösterilen ayrıcalıkların gösterilmesidir veya pozitif ayrıcalık gösterilmesidir ve bu anlamda mafyatik konumlarda konumlanan Kürt burjuvazisinin giderek ticari ve ekonomik ve özellikle de inşaat sektöründe yer alan bir burjuvaziyi yaratma politikası söz konusudur. Günümüzdeki gelişmede aslında talep edilen olgu büyük şehirlerde Kürt nüfusunun demokratik hakları olarak Kürt burjuvazisinin önü açılmasıdır. Ve bu anlamda 2005 yılında yazdığım Kürt Burjuvazisi Oluşturulma Projesi'nin üzerine değişik gazetelerde yaptığım röportajlarda anlamadıkları bir nokta olduğu için o dönemde yayınlanmamıştı ama Türk Solu'nda yayınlamıştım. Ve burada Türk burjuvazisinin Kürt burjuvazisinin önü açılması politikası şu anda demokratikleşme ve Kürt sorunu dediğimiz olayı en sonunda geleceği nokta ve Öcalan'ın da getireceği nokta içinden, matruşka bebekler içinden büyük şehirlerdeki ihalelerin, yol ihalelerin, inşaat ihalelerinin ve tabii ki kupon arazilerin Kürt burjuvazisinin hizmetine aktarılarak Kürtlerin Karadeniz burjuvazisi kadar bir toplumda ekonomik olarak güçlenmesinin yolunu açması Kürtlerin talebi olarak, demokratik talebi olarak ettiği talep bu olacaktır. Bu Öcalan'ın bu talebi deme de kabul ettirilecektir. Demin solcu sosyalist söylemi belki kitlesel tabanda etkin olabilir ama asıl hedef Kürt burjuvazisinin önü açılması noktasıdır. 2005 yılındaki yazdığım makalenin devamı olarak Sedat Peker'lerin Türk gruplarının, Kürtlerin rant alanlarında önünü kesmelerini engellemek için Sedat Peker'e yapılan operasyonlar, Sedat Peker'le beraber diğer Türk mafya gruplarına yapılan operasyonlar aslında Kürt mafya gruplarının Kürt burjuvaziye dönüşebilmesi için önün açılması gereken giden bir yol olarak ortaya çıkmıştır. Bugün iyicene gelişen dünyamızda Kürt burjuvazisinin inşaat sektörüne köklenerek gelişmesini sağlamaktır. Çünkü Kürt işçiler giderek ustalara, müteahhitliğe ve oradan büyük inşaat projelerine talip olmaktadırlar. Özellikle Suriye'de oluşacak büyük inşaat yatırımlarına Kürt burjuvazisinin önünü açılması talebi iktidara Erdoğan'a dayatılacaktır. Erdoğan bu konuda karşısında Karadenizli inşaat sektörlerine karşı Kürt burjuvazisine ne kadar pay aktarabilecektir? Bu da demokratikleşme ölçüsüdür. Ve bu anlamda bu aktarıldığı zaman Erdoğan anayasa değişikliğinde demokratik olmayan tırnak içinde seçilme hakkının sınırlanmasını, kaldırılmasını getirebilecektir. Yoksa Kürtçe eğitim, ana dilde eğitim veya yerel yönetimlerdeki özellik şartları gibi kavramlar öne çıkarılarak kitlesel tabandan destek alma için kullanabilecektir. Ama ana özü masada oturup Kürt burjuvazisine ihalelerin verilebilmesi veya verilmemesi bu Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığının sonsuz anayasa değişiminde adaylığını sonsuza getirmesi ve seçimlerde CHP'nin değil AK Parti veya Erdoğan desteklenmesinin yol açacaktır. Onun dışında Güneydoğu'daki eski kamyoncuların, Kürt kamyoncuların Arap ülkelerine doğru giden yolun açılması ve aynı şekilde Halep ve Hama Humus'ta yapılacak inşaatların Kürt burjuvazisi tarafından geliştirilmesi talebi önümüzde Öcalan'ın matruşka bebeklerinden çıkan şartlar olacaktır. Ve bu anlamda bu taktik şartlar belirleyici olan noktadır. Yoksa bundan evvelki açılımda olduğu gibi Kültürel veya etnik haklar gibi haklar değil, bunları APO bir kenara itmiştir. Ve onun yerine ekonomik haklar burjuvazinin oluşturulması haklarıdır. Öcalan'ın şartları bu şartlardır. Silah bıraktırılması meselesine gelince esas olarak zaten Türkiye'de silah tutan bir PKK yoktur. Kuzey Irak'ta artık varlığını zor sürdürmektedir. Suriye'de ise PYD Amerikan üslerinin çevresindeki gruplardır. Bu anlamda silah bıraktırma etkisi Suriye'de mümkün olan bir olay değildir. PKK'da etkinliği kalmamış bir noktadır. Ama Avrupa'da ise birbirleriyle bir ağ şeklinde oluşmuş ticari bir ağ söz konusudur. Ve bu ağın vazgeçmesi mümkün olmayan, merkezin aldığı bir kararla bu ağın dağıtılması mümkün olmayan bir olgudur. O anlamda silah bıraktıracağım kavramı çok anlamlı değildir. Sembolik olmaktan da öteye gitmiştir. Ama asıl anlam bu bahsettiğim gibi Kürt burjuvası oluşturmasının önündeki engellerin, tarafgirliğin engel kaldırılmasıdır. Yani Erdoğan'dan talep edilen Kayserililere, Rizelilere gösterilen hakkın Diyarbakırlılara da eşit olarak paylaşılmasıdır. Bu da aslında Erdoğan'ın en zorlanacağı konudur. Bu konuda alınacak karar Öcalan'dan değil Erdoğan'dan gelecek bir karardır. Erdoğan bu kararı okey der mi, evet der mi, demez mi, diyebilir mi, diyemez mi? Önümüze gelecek bir noktadır. Silah bırakmak kavramı yerine burjuvazinin ekonomik kanallarda, inşaat sektöründe ve diğer sektörlerde önünü açacak, açacak bir yol açılmasını ve açmaktır. Bu yolda birinci yanı da arazilerin, özellikle koylara bakan arazilerin tatil yerlerinde veya ranta ait olan arazilerin teşvik olarak büyük şehirlerde Kürt burjuva gruplarına vererek Kürt inşaatçılarının birdenbire büyük burjuvalara dönüşerek dönüşmesidir. Bu durumda iktidar olarak Marksist bir kavram iktidar blokunda inşaat sektörlerinin birbirleriyle denk bir şekilde ahenk içinde bulunması AKP'nin bu anlamda yeni bir tepki siyasi alanda dem olacaktır. Ama bunun ekonomik tabanı bahsettiğim gibi Kürt burjuvasinin Laz, Karadeniz burjuvası ile eşit şartlarda yer alabilmesidir. Talep bu noktaya doğru gitmektedir. Bu talebi sağlandığı zaman Tayyip Erdoğan'ın önündeki demokratik bir anayasa getirilerek bu anayasada Erdoğan'ın yeniden seçilme hakkını sınırlayan anti tırnak içinde demokratik maddeler kaldırılacaktır. Kitle tabanından destek almak için de yeni maddeler, özellikle Türk kanadını, Türkiye kanadını rahatsız etmeyecek anayasada değişiklikler olabilir. Ama anayasanın ana maddeleri ilk dört maddesi gibi maddelere dokunulmadan yapılacak değişikliklerle Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığının aday olması ve Cumhurbaşkanlığının sınırlanmaması, adaylık sınırlanmaması gibi maddeler gelecektir. Bu geçmiş dönemdeki olumsuzluk aslında bir Rojava döneminin yükseldiği için o Rojava olasılığı doğduğu noktada artık Kürt açılımını iptal etmek, Kürt açılımından çekilmek, tersine Rojava deneyini Güneydoğu'da yaşamak için bir stratejik hata yapılmıştır. Belki o yaşanması gereken bir stratejiydi. O dönemde talep edilen talepler öz savunma güçleri, öz mahkeme ve madenlerimize ve petrolümüze sahip olma, özerk olma gibi maddeler o dönem için gündemde olan maddelerdi. Ve o dönemin ana stratejisi de Rojava'dan Suriye'ye, Türkiye'nin güney kıyısına, güneyine doğru operasyonlarla o bölgeyi de Kuzey Kürdistan'da yeni bir Kuzeybatı Kürdistan, Rojava, Kuzey Rojava oluşturma çabasıydı. Ama gündemimizde Güney Rojava da devreden çıktığı, tersine Amerikan üsleriyle varabilen birkaç noktaya indirgendiği için talep oradan bütünüyle büyük şehirlerde ki Kürt burjuvasının haklarının savunmasıdır ve Kürt halkının da buna uyumlu olabilmesi için de görünürde demokratik anayasa maddeleri eklenmesidir. Sorun budur.